İnsanlar bizim çıplak olduğumuzu bilseler bile bizi idare ederler. Aynı Kral Çıplak hikayesinde olduğu gibi sadece akıllıların görebileceği bir kıyafet üzerimizde var zannederiz ama aslında çıplağızdır ve insanlara öyle anadan üryan bir biçimde ahkam kesiyor gibi görünürüz. Komik duruma düşeriz. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size işte ve okulda öğretilmeyen her şeyi inatla araştırıp sizlere ince ince aktarmaya and içtim, yıllardır devam ediyorum. Çünkü niye? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyoruz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bu harika havalar hep beni çalışmaya ve sürekli öğrenmeye teşvik eder. Kimini depresyona sokar ama beni yükseltiyor nedense. Gerçi beni herhangi bir şeyde yükseltebiliyor. Öyle de bir içten takmalı motorum var. Neden bilmiyorum. Fıtratım böyle. Şimdi bir yorum gelmişti. Harika bir yorumdu bence. Çok basit gibi görünen bir konu istedi benden bir takipçi. Abi sürekli kendimiz olmayı anlatan bir video hazırlar mısın dedi. Ve ben de bir ışık yaktı. Çok basit gibi görünse de dünyanın en zor şeyi olan kendini bilmeyi bu bölümde sizler için özel olarak madde madde derledim. Kendisine buradan selam yolluyorum. Yorumun altına da zaten yazmıştım yaparım diye. Her ne kadar Age of Empires'daki oduncu gibi söylemiş olsam da bunu çok daha derinlemesine ve zevkle işledim. Şimdi hazırsanız size her ne koşulda olursa olsun kendiniz olabilmeyi, hem hayatta hem yatakta kendiniz olabilmeyi anlatıyorum. Hazırsak başlayalım arkadaşlar. Başlayalım Ahmet. Yayınımız başlamak üzeredir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Eğer ki bizi çok seviyorsanız katıl butonuna tıklayıp üyelere özel avantajlardan faydalanabilir ve bu videoları çekmemizde bize destek olabilirsiniz. Teşekkürler. Kendini bilmek dünyanın en zor ve en meşakkatli işidir arkadaşlar. Kimisi hiç kendini bilemeden ölür, kimisi imajlarının ve tutumlarının etrafında gezinir ama aslında kim olduğunu asla keşfedemez. Keşfeden insanlar bu dünyanın en şanslı ve en kendi içine bakabilen insanlarıdır. Kendini bilmenin birinci kuralı özünü bilmektir arkadaşlar. Şimdi bizim içimizde bir öz vardır. Yani bütün her şeyi bir kenara bıraktığımızda olduğumuz kişi bu özdür. Biz bu özün üzerine imajlar, tutumlar, alışkanlıklar ve davranışlar kabukları örer. Onlarla hayatta kendimizi ifade ederiz. Ama biz ifade ettiklerimiz değil, aslında bütün bu kenarlar tıraşlandıktan sonra adeta Michelangelo'nun içerisinden heykeli çıkartırcasına çıkarttığı o berrak, pürüzsüz, o tatlış heykelizdir. Şimdi özünü bilmekle ilgili antik Yunan'dan beridir bütün filozoflar, bütün mitolojik hikayeler bir şekilde referansta bulunmuştur. Apollo'nun Delphi tapınağında ünlü bir kahindir Delphi. Apollo'nun Delphi tapınağında altın harflerle girişte Gnothi seafton yazar. Yani kendini bil. Alternatif bir ifadeyle Latincesi Temet Nosce'de The Matrix filminde kahinin evinin mutfağının girişinde yazar. Neo böyle geldiğinde tepede Temet Nosce, yani kendini bil yazar. Nitekim o kahin de zaten Delphi tapınağındaki kahine bir referanstır. Dolayısıyla bütün felsefi yaklaşımlar der ki eğer kendini bilmiyorsan geri kalan hiçbir sorunun önemi yoktur. Yunus Emre'nin harika bir sözü var. İlim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Yani bütün bizim okuduğumuz, öğrendiğimiz ve etraftan edindiğimiz bilgilerin amacı aslında kendimizi bilebilmektir. Eğer biz bütün bilgilere, bütün öğrenmelerimize rağmen kendimizi bilmiyorsak o zaman bildiğimiz şeylerin hiçbir önemi yoktur der bu söz. Şimdi bir insanın kendini gerçekten bilebilmesi için kendiyle yalnız kalabiliyor olması gerekir. Bazılarımız yalnızlıktan korkar. Bunun pek çok farklı sebebi olabilir. Bu işte ne bileyim kendimizle ilgili olan düşüncelerden kaçmak olabilir, kendimize bakmaktan korkmak olabilir, kendi kendimizle kaldığımızda başımıza gelecek olan o karanlıktan ürkmek olabilir. Bazılarımız yalnızlığı sevmez. Ama yalnız kalmadıkça insan kendiyle ilgili fikir sahibi olamaz. Onun için yalnız kelimesi yalın ustan, yani çıplak olan akıldan türetilmiştir. Yalnız kaldığınız zaman kendinizle ilgili fikir yürütmeye başlarsınız. Yalnız kaldığınızda kafanızın içerisinde geçen düşünceler ve kendinizle olan diyaloğunuz aslında kendinizi bilmeye olan bir rotanın iz düşümüdür. Buna yabancı dilde alone, yani İngilizce'de alone, all one kökünden, yani hepsi bir kökünden türetilmiştir. Nitekim insanın kendini bilmesi aynı zamanda etrafındaki her şeyi bilebilmesi anlamına gelir. Bir insan kendisiyle yalnız kalabilmek için öncelikle etrafındakileri kendisi için feda edebilmelidir. Herkesin yardımına koşmak, her şeye evet demek, kendiyle ilgili karar verirken başkalarının düşüncelerini ve kendisi hakkındaki fikirlerini fazlasıyla önemsemek insanı giderek kendisinden uzaklaştırır. Gerekirse insan kendisiyle yalnız kalabilmek, kendi sınırlarını belirleyebilmek için başkalarına hayır diyebilmeli ve onların gözünde sevilebilir olmama riskini her zaman göze alabilmelidir. Siz eğer ki herkesi mutlu etmeye çalışırsanız kendinizin yok olduğunu izlemek zorunda kalırsınız.
Bir diğer kendini bilmek için yapılması gereken şey çıplaklığı kabul etmektir. Şimdi bizim kanalımızda çıplaklığı kabul etmek deyince hemen kafalar bambaşka yerlere gidiyor olabilir. Ama buradaki çıplaklık insanın aslında elinde hiçbir materyalinin olmadığı ve gerçekte hiçbir şeye sahip olmadığı gerçeğidir. Biz aslında çıplak doğarız ve çıplak gömülürüz. Arada sahip olduğumuz her şey bizim imajlarımız, tutumlarımız ve alışkanlıklarımızdan ibarettir. Geçicidir, kiralıktır. Başkalarına yaptığımız eleştiriler aslında bizim kendimizle olan mücadelemiz ve münasebetimize yaptığımız eleştirilerdir. O yüzden çuvaldızı da roketi de kendimize fırlatabilmeliyiz. Biz çıplak olduğumuzu bilmezsek insanlar bizim çıplak olduğumuzu bilseler bile bizi idare ederler. Aynı kral çıplak hikayesinde olduğu gibi sadece akıllıların görebileceği bir kıyafet üzerimizde var zannederiz ama aslında çıplazdır ve insanlara öyle anadan üryan bir biçimde ahkam kesiyor gibi görünürüz. Komik duruma düşeriz. Eğer ki çıplak olduğumuzu kabul edersek kimse çıkıp da bize bir gün sen çıplaksın, kral çıplak diyemez. Yiğidin malı meydandadır deriz. Nereden buraya bağladım ya konuyu? Hiç buraya gitmek istemiyordum ama siz konuyu anladınız. Eğer ki siz çıplak olduğunuzu ve herkesin her şeyin aslında çıplak olduğunu bilirseniz insanların o çıplaklıklarını örtmek için nasıl komik kıyafetler giydiklerini göreceksiniz. Kendin olmanın bir başka kuralı hata yapmaya, hatalara izin verebilmektir. Hata yapmak bir lüks değil, bir ihtiyaçtır arkadaşlar. Hata yapmamış insan yaşamamış demektir. Hata yapmaktan korkarak hiçbir şey yapmayan insan bu hayat rotasında bir metre bile kat edemez. Hata yaptığın için kendini dövmeyi bıraktığında yaşamaya başlarsın. Her şeyi bilemezsin, bir şeyi mükemmel yapamazsın. Kusursuz olan hiçbir şey doğada yoktur. Doğal değildir. Doğal olmak için, kendi tabiatınla barışabilmek için hatalarınla ve cehaletinle barışabilmelisin. Her şeyi bildiğini zanneden, kusursuz olduğunu zanneden bir insan öğrenmeyi bırakmış demektir. Öğrenmeyi bırakmış bir insan cahil başladığı hayatı karanlıkta noktalar. Bunun tam tersi de güçlü yönlerini görebilmektir. Biz genellikle kafamızın içerisinde ebeveynlerimizin ya da bizim ebeveyn olarak gördüğümüz kişilerin seslerini duyduğumuz için hep kendimizi eleştirme eğilimindeyizdir. Kendimizin hep kötü yanlarına odaklanma ve güçlü yanlarını gözden kaçırma eğiliminde oluruz. Narsistik bir birey bile aslında kendi güçsüz olan taraflarını kapatmak için kendini olduğundan abartılı gösteren kişilerdir. Yani biz aslında hep güçsüz taraflarımızı bir şekilde gözümüzün ucuyla takip etme eğilimindeyizdir. Dolayısıyla kendinizi dövmeyi, sürekli bir şekilde güçsüz yanlarınıza odaklanmayı bir kenara bırakıp Güçlü yanlarınızı görmeye başladığınızda yine kendinizi bilme yolunda önemli bir adım atmış olursunuz. Yetenekli olduğumuz şeylerle yeteneksiz olduğumuz şeyler mükemmel bir uyum içerisinde ilerlerler. Biz bu terazinin üzerinde bu ipte oynayan cambazlarızdır aslında. Dolayısıyla bir şeylere yeteneğimiz yoksa mutlaka bir şeylere yeteneğimiz var demektir. Nasıl kör olan bir insan daha iyi duyuyorsa biz de bazı konularda yetenek, yeteneksizken, oha nasıl söyleyemedim ya lan? Nasıl ki kör bir insan daha iyi duyuyor, daha iyi tat alıyor, daha iyi dokunsal olarak hissediyorsa yeteneksiz olduğumuz konuların yanında bizim yeteneklerimizi parlatan bazı yanlar da olacak demektir. Eğer henüz yeteneklerinin ne olduğunun farkına varamamışsan o zaman yeteneğinin olmadığı şeylere fazla odaklanıyorsun demektir. Kendin olmanın en önemli koşullarından bir tanesi de hislerimize sahip çıkmaktır arkadaşlar. Hislerinin sebepleri başkaları değil. Sana hiç kimse bir şey hissettiremez. Sen bunları hissedersin. Bir silahın patlaması için sadece tetik yeterli değildir. O silah patladığı için tetiği suçlayamazsın. Eğer silahın içerisinde barut ve mermi yoksa o silah patlamaz. Dolayısıyla sen bir şey hissediyorsan bunu sen hissediyorsun ve bunu sana ne hissettiriyor diye bakacaksan ilk bakman gereken yer dışarıdaki insanlar ve hayat değil, kendindir. Yine kendin olmanın en önemli koşulu duygulara izin verebilmektir arkadaşlar. Biz genelde mutluluk denilen o duyguya yönelmek isteriz. Acıdan kaçarız, zevke koşarız. İnsanın tabiatı böyledir. Ancak bu beynimizin bize oynadığı bir oyundur. Yeni moda kişisel gelişimcilerin de sürekli bir şekilde mutluluğu kovalamakla ilgili bize salık verdikleri bir yalandan, eksik bir tamlamadan ibarettir. Her bir duygunun orada olmasının evrimsel bir sebebi vardır arkadaşlar. Öfke bize yaşadığımızı hissettirir, üzüntü bizi duygularımıza yaklaştırır, korku bizi bazı konularda harekete geçirir, hayatta bırakır. Sıkıntı gibi, stres gibi duygular olmasaydı biz hareket edemezdik arkadaşlar. Sürekli mutlu olan bir insan kendi duygularının içerisinde köle olmuş demektir. Nitekim pek çok mitolojik hikayede de sürekli bir şekilde mutlu olunan bataklıklar anlatılır. Odysseus'un Kirke'nin adasına gittiğinde müthiş bir ortamda onların büyülü bir şekilde bütün mürettebatının kalması gibi İnsanlar kendi o haz duygularının içerisinde kaybolma eğilimindedirler. Halbuki her öfke kavgaya, her üzüntü umutsuzluğa dönüşmek zorunda değildir. Dolayısıyla öfkeleniyorsanız öfkenize sahip çıkın. Üzülüyorsanız üzülmekten utanmayın. Umutsuzluğa kapılıyorsanız da yine siz kapıldığınız için onun temelinde kendinizle ilgili bir çıkış yolu aramanın sorumluluğunu alın. Bütün duygular size ait, bütün duygular sizi kendiniz yapıyor arkadaşlar. Kendin olmanın bir başka koşuluysa geçmişte ve gelecekte yaşamayı bırakmaktır. Geçmiş ders almak içindir. O ders almak için olan notları kütüphanede bırakmak gerekir. Sürekli bir şekilde o kütüphanede onları çevirip çevirip okumaya devam edersek o zaman yeni yazacak notlarımız, yeni okunacak kitaplarımız asla olmaz. Sürekli bir şekilde gelecekle ilgili planlar kurduğumuz, sürekli bir şekilde gelecekle ilgili kaygıda olduğumuz bir hayatta yaşarsak da bugünü kontrol edemeyiz. Geçmişi görürüz ama değiştiremeyiz, geleceği göremeyiz ama bugünden ona şekil verebiliriz. Elimizde olan tek şey bu anın kendisidir. Eğer ki kendiniz olmak istiyorsanız bugün ne yaşıyorsanız ona sahip çıkmalısınız. En önemli, en altı çizilmesi gereken, en kalın kalın harflerle, kırmızı puntolarla, devasa puntolarla yazılması gereken şey ise sınırlarınızı belirlemektir arkadaşlar. Sınırlar bir insanın koruması gereken en önemli şeydir. Mesela yeterince iyi olmak ne demektir? Yeterince iyi olmanın sınırını kim belirler? Bunu sadece siz belirleyebilirsiniz. Eğer ki başkalarının sizin sınırlarınızı belirlemesine müsaade ederseniz hiçbir zaman o sınırın ucuna gelemezsiniz. O böyle kapıları açık bir gümrük kapısı gibi sürekli insanların girip çıktığı ve asla sahip çıkamadığınız bir toprak parçası olur sizin için. Başkaları için yeterince iyi olmaya çalışırsanız hiçbir zaman o kendinizle ilgili sınırlara ulaşamayacaksınız. Kendinizi göremeyeceksiniz demektir. Buradaki en önemli kavram karşıt irade kavramıdır. Bir seçimi kendin özgürce yapamıyorsan o seçimi yapmaman gerekir. Bazen seçmemek de bir seçimdir. Eğer insanların sürekli bir şekilde senden beklentilerini karşılamak üzerine seçimler yapıyorsan onlara ruhunu teslim etmişsin demektir. Sen Hades'te yaşıyorsun, karanlıktasın demektir. Eğer ki ruhunun kendi özünün içerisinde durmasını istiyorsan özgürce yapmadığın hiçbir seçimin senin olmadığının farkına varman gerekir. Bir diğer önemli şey ise tepki vermeyip hareket edebilmektir. Eğer davranışların tepkilerden ibaretse, eğer hislerin, duyguların karşıdan gelen bir duyguya sadece karşılık vermekten, bir tepkiden ibaretse orada sen yoksun dostum. İnsanın sadece kendi motivasyonuyla eylemde bulunabilmesi hareket etmektir.
Tepki verme, hareket et. Eğer insanların sana bir şeyler hissettirdiğini, insanların sana bir şeyler yaptırdığını fark ediyorsan o zaman kendine bir psikolojik bağışıklık sistemi geliştir ve hemen onu bünyenden atıver. Tepki verme, hareket et. En sonuncusuysa seni olduğun gibi özünle kabul eden insanları etrafına topla. İnsanlar için kendini değiştirdiğin değil, seni olduğu gibi kabul eden insanların bulunduğu ortamlarda takıl. Kendine böyle partnerler bul. Böyle bir eş seç. Böyle bir sevgili edin. Eğer ki sen bir ilişkinin içerisinde, hayattaki herhangi bir işin içerisinde, bulunduğun bir ortamın içerisinde sen değilsen, imajlarını, tutumlarını ve davranışlarını bir kenara bıraktığında, özünle kaldığında o gruptan dışlanıyorsan doğru yerde değilsin. O zaman hemen oradan ayrılmalısın. Sen yüzün, gözün, kıyafetin, sahip oldukların değilsin. Sen imajların, başarıların, başarısızlıkların, yeterince iyi olduğun ya da iyi olmadığın konular değilsin. Sen sensin. Doğru ya da yanlış değilsin. Sen olduğun gibisin. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Doğru ile yanlışın ötesinde bir yer var. Orada buluşalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu işler ince işler. Sevgiler. Nasıl aşırı sakin bir videoydu değil mi ya? Hiç insanlar şimdi diyorlar ki bu adamın bu sakinliği hep bunlar papatya çayı. üç litre papatya çayı içtim. <laughs> Sakinliğim bu. Papatya çayıyla yıkandım. Böyle komple yıkandım. Teyemmüm yaptım kendime. Başka türlü nasıl sakinleşecektim zaten.